Bu videoyu zamanında yayınlamak için dizinin bitmesini beklemeden içeriği hazırlamak zorundaydım. Bu yüzden bir yanlışım olursa şimdiden özür dilerim. Öncelikle mükemmel bir bölüm izledik ve sonunda Mesut ile Selin evlendi. Eğer bu sefer de evlenmeselerdi izleyiciler tarafından büyük tepki çekeceklerdi. Maalesef istediğimiz gibi neşeli ve oyunlar eşliğinde bir düğün olmadı fakat sonuçta evlendiler. İlerideki bölümlerle alakalı olarak en büyük tahminimiz Tunç'un bir kardeşi olacağı, yani Selin büyük ihtimalle birkaç bölüm içerisinde Mesut'a hamile olacağını söyleyecek. Fakat biz bu sezonun finaline doğru Selin'in ölebileceğini düşünüyoruz çünkü Arka Sokaklar'ın neredeyse bütün sezonlarında ekipten bir kişi şehit oluyor. Bu sezonda tam Mesut ile Selin mutlu olacak derken senaristler tarafından Selin'in şehit olduğunu görebiliriz. Ayrıca bu sahnede Nazike, Zeliha ve Tekin'i özlediğini söylüyor. Ne tesadüf ki Zeliş'i canlandıran Yusra Geyik oynadığı diziden bu hafta ayrıldı. Tekin'i canlandıran Onur Bay ise hala boşta. Zeliş ve Tekin geri dönerse hiç şaşırmayız. Bu sayede çok özlediğimiz eski çoban ailesi samimi sahnelerini görebiliriz. Ayrıca bu sezon Ezgi ile Cemal'in de kesin olarak evleneceğini düşünüyoruz. Fragman yayınlanınca yeni bölümle alakalı videolar gelmeye devam edecek. Abone olmayı lütfen unutmayın.